Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber ne yapıyoruz beyler? Çok uzun zamandır beklediğiniz, yeniden özür diliyorum. Çok uzun zamandır çekeceğim dedim, çekemedim. Grafik ayarlarımı gösteriyorum. Onun dışında bir de e, aim e, nasıl geliştirilir onu göstereceğim beyler.
Adam. Ha?
Öldürdün gel. E, şimdi beyler, öncelikle grafik ayarlarımı hemen gösteriyorum. Berk beni koru, gel şunun aşağısına gidelim, gel. Hemen grafik ayarlarım. Ben e, Fest'te oynuyorum beyler. E, bir topraklar biraz kötü gözüküyor sadece. Onun dışında grafiklerde e, bu şekilde grafik kalitesi, su kalitesi falan sıfır beyler. Grafik kalitesi birde oynuyorum. Şahsen şahsi görüşüm, ağaçlar falan düzgün, taşlar düzgün, evler düzgün. Tek topraklar falan kötü gözüküyor. Toprak da umurumda değil zaten. Hem çimenler falan da pek fazla gözükmüyor. E, bence yani bu benim kendi bulduğum bir şey. Neyse, performans kalitesi, ağaç kalitesi falan sıfır.
Adam.
Nerede? Belki öldürsen. Gel yanıma, gel gel. Sen de öleceksin şimdi, bulamayacağız birbirimizi. Bu şekilde arkadaşlar, çimen kalitesi bir falan böyle, hatta sıfır yapalım. Hiç gerek yok çünkü. Sesler falan gerek yok zaten.
Neredesin? Molotov sıkıyor adamlar.
Aşağıdayım bak, daha aha, yanındayım. Gel oğlum, gitme gitme bak, buluşamayacağız sonra.
Bekle ben adamı vurayım.
Şundan alayım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi eğime gelirsek arkadaşlar, eğiminizi nasıl geliştirirsiniz? Ee, bunu ilk önce hayır.
Sen misin o bana sıkan?
Tamam gel. Gel gel gel, öldürdüm.
Ben şu dört tekim adamlar.
Arkadaşlar öncelikle böyle taktikli videolarda gelecek zaten. Aim nasıl geliştirilirler? Böyle P V P server'a giriyorsunuz. Biz az kişili olana girdik.
Adam sandım.
Çünkü grafik ayarlarımı da gösterecek o yüzden. E, fazla kişili girseydim bayağı savaşlarda hep ölmek istemiyorum. E, dediğim gibi ben bu server'a girdim. Çok P V P server var. Girip böyle kendi kendinize mesela challenge'lar yapabilirsiniz arkadaşlar. Atıyorum ne challenge'ı? Hemen söylüyorum. Mesela bir ölmeden, hani bir kere bile ölmeden kaç adam öldürebilirsiniz? Ben ş-, şahsen geçen yaptım, yirmi yedi adam öldürmüştüm hiç ölmeden. Hani öyle kendi kendine mesela geliştirebiliyorsunuz. Me-, Mesela benim rekorum yirmi yedi. Bir dahakine belki yüz yetmiş olacak. Atıyorum hani tahmini rakamlar bunlar. Ee, dediğim gibi bu şekilde geliştirebilirsiniz. Ee, onun dışında, e, biliyorsunuz C S G O'da sprey diye bir kavram var. Sprey nasıl yapılıyor beyler? Şahsi, e, ben C S G O'da spreyi hiçbir şekilde yapamıyorum. Ee, C S G O'da rankım zaten Nova iki. Hiçbir şekilde C S G O'da sprey yapamıyorum ama Rust'ta, e, şahsi, yani çoğu kişi, e, aim'in işte nasıl diyeyim, bot diyor, işte şey diyor, makro kullanıyorsun diyor. Bu arada yanında Berk var. <laughs> Berk hoş geldin.
Boş.
E, makro kullanıyorsun diyor işte. Ben fakat anlamadığım bir şekilde C S G O'da aim'im, aim'im iyi değil fakat Rust'ta iyi. Yani güveniyorum kendime gerçekten.
Gel Berk gel. Ee, nasıl beyler hemen göstereyim. Mesela atıyorum.
Adam buraya gelecek.
Keleşi izleyin. Normal vurduğumuzda bakın. Bakın mermi izleri bir böyle bir sağ çapraz, sonra sol çapraz, sonra biraz dümdüz çıkıyor. Hani keleşin normali. Hızlı tarayayım. Biraz yine sağ çapraz, sol çapraz, dümdüz. Yine normal aim bu beyler. Ee, bunun spreye gelirsek arkadaşlar, yakınlık mesafesi çok önemli öncelikle. Mesela ben bu yakından şu duvara bir sprey yapayım. Mesela izliyorsunuz beyler. Bu şekilde. Adam mesela buradaysa Berk de yaptı. Görüyorsunuz. Berk'inki biraz daha sağ tarafta da adam vardır. Ondan sonra bu şekilde. Bir Berk taşı kirletme de ben de yapacağım.
Uzaktan öldü.
Mesela ben de şurayı bir uzaktan yapayım. Şuraya arkadaş. Ya da dur başka bir yere yapayım ya. Adam mı var? Adam mı var?
Evet. Taş tarafında ya.
Bekle bekle gördüm. Gel. Onun dışında arkadaşlar, e, ben yürürken sprey yapamıyorum. Kimse de yapabileceğine inanmıyorum. Eğilmeniz lazım kesinlikle.
Ben yapıyorum.
Sen neyini yapıyorsun ya?
Al izle.
Ya abi yürürken sprey nasıl yapıyorsun abi? İmkansız ki.
Al. Yapılıyor oğlum.
İmkansız abi, baksana şu mermi izlerine. Yok olmuyor abi. Ben yürürken yapamıyorum. Koşarken nasıl bir taktik geliştirebilirsiniz arkadaşlar? Koşarken şu. Mesela adam sağlı çaprazı gidiyor ya. Aynen şu beyler. Bakın izleyin. Belki bir vurma. Belki bir vurma. İzleyin. Bir dakika. Gel. Ee, şu şekilde arkadaşlar. Mesela adam kaçıyor. Bir tane böyle. Gittiğin yöne önü. Mesela Berk s-, gel önüme. Berk gel önüme. Berk gel gel buraya gel Berk. Gel benime. Bak buradan başla kanka. Şuraya doğru koş, tamam mı? Ben dediğimde. Başla. Koş kanka. Mesela gittiği yöne doğru görüyorsunuz Berk mesela şöyle tek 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 vur, böyle vuracaksınız. Mesela ama mesela Berk çok hareketliyse ara ara ta-, mesela iki mermide bir tarayabilirsiniz de. Mesela ben Berk'i vuramıyorum. Gel bir de Berk. Gel bir de Berk. Gerçekten sana bir sıkayım da birazcık öl. Zaten oynamayı bilmiyorum. Bak. Bak. Bekle. Canımı doldurayım, V S başlayacağız V S. Sen, sen kaşımı neredesin?
Gel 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 hadi gel. Yanındayım. Bak bot V S değil mi?
Başladı. Hayır. Bekle, uzaklaşayım o zaman, vurma. Bekle. Arkadaşlar bir Berk kaşındı birazcık.
Bolt mu A K mi?
Onunla biri bire bir V S atalım ondan sonra.
Bolt mu A K mi?
Bolt A K Pump Shotgun fark etmez. Bütün silah her şey var abi.
Oha.
Başladı hadi.
Tam shotgun yok.
Şu bir.
Oğlum görmedim ki ben seni.
Hadi hadi çık evlat çık. Yakından mı geliyorsun yakışıklı?
Yo çıktım ben. Sen yoksun oğlum.
Neyini yokum, hani yoktum?
Oğlum senin yerin güzel lan.
<laughs> Kanka sıkıntıdayım. <laughs>
<laughs> Biliyorum başlamadım rezil olma diye lan.
Gel lan, rushlasan ne olur lan?
Ya Volkan.
Gel. Gel.
Geliyorum bekle. Doldurdun tabi gel.
Gel. Rushlasaydın oğlum, bir de rezil olmasın diye diyor. Sen rushlasan.
Gel buraya. Uzaktan sıkan mı var lan? E Volkan niye kaçıyorsun?
<laughs> Gel rushla.
Rush'la diyor bir de.
Rushla. Rushla abi, rushlayabiliyorsan.
Kanki vallahi beş elli altı bitti. Dur adamdan alayım lan.
Atayım istiyorsan.
Dur dur hayır aldım.
Arkadaşlar bu arada Berk'in boltu iyi, gerçekten çok iyi. Ee, şahsi görüşüm, benim hayatımda gördüğüm en iyi bolt kullanan. E, Rust dünyasını gördüm. Ee, neredesin? Gel gel, ağzına vurdum gel. Rushlasana oğlum. Lan o kadar yaklaşmamışsın. Lan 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 lan. Yar he, fena da.
Kanki.
bir sıfır. Bekle geliyorum. Havaya sık A K. üçte bitiyor. Sık A K havaya. Biraz uzağım ama geliyorum.
Lan biri bana sıkıyor. Dur.
Geliyorum.
Kanki gel.
Soldan sıkıyor, benim solumdan sıkıyor, bekle. Adam benim önümde lan.
Ay kafa.
Öldürdün mü?
Yok uzaktan sıkıyor botla.
Sesini alabilirsen benim yakınımda sana sıkan adam. Ses geliyor.
Ya aynı yerdeyim kanka işte gel bul.
Sana doğru geleceğim, senin yerine doğru geliyorum da şu anda. Sana sıkan adam arkamda. Aa gördüm valla.
Dur bakayım ya.
Bir vurdum bir.
Dur dur bakayım o mesafeye ya. Kaçıyor şu an.
Beyler bu arada koşarken kaçarken falan hep sağ sol yapmayın. Sağ sol yaptıktan sonra adam bir anda taktik ezberliyor. Bir sağ bir sol yapacağını bildiği için bir sağ bir sol vuruyor ve hep vuruyorsunuz. Berk zıpla ve hem gelen benim, gördün mü?
Benim. Hı hı.
Mesela şöyle yapabilirsin böyle. Bir sağ yapın mesela. Tam sol döneceğiniz zannedin bir sağ yapın, bir sol yapın. Zıplayın arada. Sol yaparken mesela şöyle yapın mesela. Sol zıplayın, sağa dönün şöyle. Sağ zıplayın, sol dönün. Yani benim şahsi görüşüm, benim kendi taktiklerim bunlar. Berk'cim geç, istediğin bir köşeye geç kanka.
Geç oraya yine.
Aynı ta-, aynı yer mi?
Hı hı.
Tamam.
Sen mi sıktın?
Hayır.
<laughs> Alay kolpa yapma Volkan.
<laughs>
Başladı mı?
Hayır, ben yerime geçmedim çünkü.
Tamam geç başlasın. Söylersin.
Başla.
Oğlum gözükmüyor daha lan.
Gelmiyorum.
Ha, gördüm.
Vallahi vuruyordun ha. Gelmiyorum kanka ben. Bekliyorum seni. Sen Bolt'la beni alıyorsun çünkü.
Oğlum daha dur, daha başları.
Bolt'la beni alıyorsun oğlum, bir şey yapamıyorum ki.
Ya Volkan rushlayayım mı?
Başla lan.
Dur, o zaman ortaya çıkalım.
<laughs> Yemin ediyorum hayattaki bütün şansımı şu anda sana kullandım biliyor musun?
Ben orada bir şey söylüyorum. Sen
Yemin ediyorum bak, öyle bir bal yok yani. Gel bir bir. Hava sıkayım mı?
yok lan çok. Dur ben kill çekeyim diyeceğim yok. Kill yasak ya, sorura bak.
<laughs> Arkadaşlar bu arada kesinlikle susturucu takmayın. Ee, eskiden güncellemeden önce yüzde yirmi taktığınız silahın gücünü azaltıyordu. Güncellemeden sonra yüzde yirmi beş oldu. Kesinlikle. İnşaat yaparken kullanın sadece yani. Yani imkansızdan da öte. Kullanmasanız daha iyi hatta. O inşaat yaparken de kullanmayın yani.
Volkan sana gelene kadar önümde bir sürü adam var ya.
Hava sıkayım mı kanka?
Dur kanka çatışıyor.
O sen misin? Zıpla bakayım bir.
Ben değilim.
Kim bana vuruyor lan?
Vallahi bana da sıkıyorlar.
Neyse arkadaşlar, bu arada Berk gelene kadar ben göstereyim şimdi. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, aim'iniz mesela yakından bu şekilde. Adam buradaysa mesela direkt vuruluyor. Gövdesi gidiyor yani. Zaten on beş yirmi mermide düşüyor. Uzaktan bir deneyeyim. Uzaktan biraz daha dışta, dışa çıkabilir. Bir gövdeye koyalım bakalım bir. Görüyorsun biraz daha mermiler şöyle dolanıyor. Şöyle vücutta gözüküyor. Ama yine de tam oturduğumuzda buraya yine vücuda ulaşıyor. Ee, dediğim gibi benim C S G O'da spreyim yok kesinlikle. Hani sprey yapmayı bilmiyorum.
Geliyorum oraya. Tepedeyim, gördün mü?
Ee, Nova'da ikiyim. Gördünüz, zıpla bakayım bir.
Bak biri sıkıyor.
Sen beni vurdun, ben seni.
Ben seni vurmadım, adam var.
Hes. Sen beni vurdun ya, ben seni vurdum.
Hayır ben seni vurmadım. Önümde adam var o zaman.
Dur bakayım bir. Gördüm.
Aynen adam. O ben değilim, dur dur.
Ta- taşın orada.
Arkasındayım.
Vurdum bir tane. Kafa attım, kafa gel.
Ulan tam ben tarıyordum adamı.
Gel gel. Video da çektirmiyorlar ya.
Çok ufak bir map ya.
Dediğim gibi arkadaşlar, e, benim o şekilde yani. Eğim uzaktan daha nasıl yaparsınız beyler?
Geç bakayım oraya Volkan, bu sefer ben vurgulayayım.
Bu şekilde aşağıya ittirerek mesela şöyle göstereyim. Sadece aşağı değil bu arada. E, biraz aşağı biraz sağ çapraz.
Şöyle.
Hadi lan, adamlar geliyor.
Bütün bak burada görüyor musunuz? Direkt burada gövde adam direkt ölüyor. He. Sen misin?
Hı hı.
Sen misin bu?
Evet.
Manyak, niye vuruyorsun o zaman? Adamı gördün mü?
Ananı adam bize sıkıyor, dur.
Gel gel hadi onu kafa atalım.
Vurdum bir tane. Kaçıyor.
Vuramıyorum ben ya.
Neyse o daha gelmez herhalde.
Gel başla hadi başla.
Dur.
Yakın uzak her şey var.
Pump shotgun olmasın oğlum.
Tam pam shotgun.
Oğlum seni göremiyorum yine ya. Bak bak.
Yine kafayı yiyordum da. Ya yakın dalak ya.
A K mi diyorsun?
Ha ya Bolt da A K'de olsun da A K'de alalım. Ama Bolt da kullan yani.
Bekle başladım.
Bir tane vuracaksın öyle de alacaksın değil mi?
Sen iste yeter ki ya.
Dur dur başka adam vuruyor, vurma be. Bu sefer nereden vuruyor? Vurdum bir.
Nerede?
Taşın arkasında. Dediğim gibi arkadaşlar böyle aim'inizi P V P serverlarında geliştirebilirsiniz. Bu arada buradan video izleyen varsa bana makro diyenlerden abi, e, gerçekten çok iyi makroyum.
Başladı mı?
Yok yok başlamadı. Çok iyi makroyum beyler. E, mouse'umda makro var. Hani ma-, makroyu yapabiliyorum. Ama hayatımda bir kere bile başka oyunda olsun makro yapmadım. E, inanmanız da zorunlu değil zaten. E, beyler bu videoda güzel bir like atar. Bak ne yap, ben başladım mı?
Aa oğlum. Başladın sandım taşın arkasına yerini.
Neyse, e, bu videoda güzel bir like patlaması gelirse şöyle arkadaşlar, bir dahaki videolar taktikler öğreteceğim. Mesela adamlardan kaçma taktikleri, raid yapma taktikleri, chestlerin genellikle kaçıncı katta oldukları, hani, e, çok değişik base testingler de gelecek. Bunların hepsini istiyorsanız arkadaşlar aşağı kısmından bir artı yüz like gelirsin değil mi Berk?
Tabii ki de gelsin.
Tamamdır, o zaman ne yapıyoruz Berk'cim? Başlıyoruz. Gel baba. Gel gel gel, ağzına sıçtım ben.
Oha.
Sen bolt değilsen ben de keleşteyim.
Rushlama sesi mi duydum ben?
Evet.
Oha kokusu geldi. Az siktir ya.
Sen beni keleşle alacağına inandın mı?
Kanki aynı yerden çıktım. Neredesin?
Oradayım. iki bir gel. Havaya sıkayım mı?
Sık bir. Oha sesi gelmedi, dur. Bekle.
Ciddi misin?
Vallahi kendimi boğacağım. Hemen boğuluyor mu lan bu?
I don't know. Setlerine falan çıkar, hızlı canlıyız. Beyler güzel bir like patlaması istiyoruz. Şu V S'yi de bitireyim. Başka ne gösterebilirim? Aim, he, başka aimler mesela Bolt'ta kesinlikle adamın gittiği yöne doğru vuracaksın. Mesela adam buradan mesela belki de göstermiştim. Sağdan soldan sağa doğru gidiyorsa soldan şöyle giderken pat vuruyorsunuz beyler. Genellikle kafa aim'inizi, hani crosshair'inizi, crosshair yok ama kafada tutarsanız gerçekten güzel. Pump shotgun'da ne yapıyorsunuz beyler? Adamla yakınıza geldiğiniz zaman genellikle birebir V S atarken, hani ikiye bir veya üçe bir V S atarken daha çok siz yukarıda olun beyler. Yukarı taraf daha avantajlıdır. Çünkü hemen saklanabilir. Alt taraf açıkta olduğu zaman atıyorum mesela bura. Buradaki adamı taradınız. Mesela öleceksiniz. Şurada bir sağlık çantası basar. Şurada bir şırınga. Adam bu arada ya şuradan dolanır. Bu arada buradan dolanırsa ses kasacaksınız. Bu şekilde buradan dolanacaksınız. Adam taşa çıktığında beyler, taşa eğer siz aşağıdaysanız benim önerim pump shotgun almak. Çünkü adam yukarıda olduğu zaman sadece genellikle kafası gözükür. Ve izleyin. Mesela belki de gelsin göstereyim. Buradan direkt kafaya geçirdiğiniz zaten kırmızı mermi ise pump shotgun'daki direkt adamın yaklaşık yirmi otuz canı kalır.
Sprey. Abi aynı yerde doğdum lan herhalde.
Ee, onun dışında beyler kırmızı mermi toplu dağılır. İzleyin, hemen göstereyim beyler. Görüyorsunuz nasıl yani toplu gidiyor. Bayağı bir mermi gidiyor. Bir yeşil mermi takalım. Yeşil mermi tek gidiyor beyler. Eğer gerçekten Bolt gibi, e, tek si-, mermi vuran silahlara aim'inize güveniyorsanız, e, yeşil mermi kullanın derim. Yeşil mermiyle Bolt gibi kafa bile atarsın. İzleyin. Görüyorsunuz tek mermi ve bütün mermilerin kuvvetinde, yani gerçekten çok efsane. Ama ben pek yeşil mermi kullanmam. Hani pek o kadar tek tam vuracağıma emin olamam. Çünkü kırmızı mermi daha bana göre olanaklı geliyor. Ee, bunun dışında Thompson, Thompson bir şey yok arkadaşlar. Thompson sadece yani gerçekten, e, yanlış anlamayın. E, kimse üstüne de alınmasın. Ben noob'ların silahı diyorum Thompson'a. Gerçekten noob'ların böyle, e, keleş kullanamayanların silahı, yani kimse üstüne alınmasın. Ben de bazen Thompson kullanıyorum. Ben çünkü keleşim olmuyor mesela. Veya keleşle bazen gerileyebiliyorum. Hani arada böyle buralara gelip belki ısınmadığımızda gerileyebiliyorum. Ama bana göre Thompson noob silahı yani. İzleyin, çok kolay. Vurduğunuzda hiç eğim başka bir yere gitmiyor zaten abi, görüyorsunuz. Bunu ben aşağı kaydırdığım için oldu, izleyin. Şuraya bak abi, dümdüz vuruyorum. Dur, gözükmedi burada. Bir dakika. Bekleyin beyler. Çok azıcık yukarı gidiyor. Onu da zaten milim aşağı indirseniz Thompson'ı adam her türlü öldürürsünüz. Ve Thompson'ın da gücü gerçekten çok düşük. Ee, keleşe göre. Bu arada Berk neredesin kanka?
Yürüyorum oraya.
Sıkayım mı abi?
Yok yok.
Özelleştirilmiş S M G pek kullanmıyorum ama deneyeyim bakalım nasıl bir şeymiş. Özelleştirilmiş S M G daha çok böyle yakın savaşlarda, ee, çok mesela çok adam vardır. Atıyorum. Kim sıktı?
Benim benim.
Ha. Sıkmadı kanka, dur. Çok yakın savaşlarda mesela şöyle çok hızlı vurduğu için bir iki üç mermide kafada ani hasar verebiliyorsunuz. Öyle özelleştirilmiş S M G'nin, ee,
S M G'ye susturucu taksana bir efsane oluyor ya.
susturucuları attım kanka ben. Dur bakayım ya. Aa, buldum.
Fena bir şey.
Şekli güzel oluyor değil mi?
Kanka sesi de
He, sesi de güzel oluyor hocam bu arada. Neyse gel bakalım, iki vs birdi. Gel geç karşıma. Yine aynı yere geçiyorsun değil mi?
Hı hı.
Tamamdır. Sadece ke sadece keleş mi yoksa? Aha dur be.
Kanka keleş bol da adam sıkıyor.
Vurdum. Mesela gittiği yöne doğru vuruyorum. İzleyin mesela, gittiği yön şurası. Vuramadım, bir dakika. Adam dağdan iniyor çünkü. Nerede? Adam yok, göremedim. Gel V S başlak bak. Dur geçeyim de.
Sıkacak yine, gördün mü? Geliyor buraya doğru.
Gelsin öldürürüz ya. Nerede?
Şu dağın arkasına bak, gördün mü?
Ya başla ya. Gel.
Dur bekle.
Ondan hasar alırsan söylersin, yeniden yaparız. Tamam gel. Başlıyorum.
Başla.
Mesela görüyorsunuz belki hiç vuramadı beyler. Kaçış bu kadar abi. Easy. Anladınız mı? Mesela taktik bu abi.
Oha be.
Rush time!
Ya ağacın arkasına geçmişsin şimdi. Bak burada şey yapıyorsun.
Kaçma. Ağacın arkasına geçmedim. Yalan söyleme.
Oha be. Abi ya.
Easy boy. Easy life. Bir de diğer adam mermilerimi harcama. Harcamasam önceden öldürdün. Keleş.
Kanka benim de mermim yoktu.
Neyse iyi. Neyse arkadaşlar, e, bu videomuzun sonuna geldik. E, böyle arkadaşlarınızla V S atabilirsiniz. Genellikle aim'inizde geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Benlik bu kadar. Ben bütün bildiklerimi size anlattım. Daha ileriki bölümde kaçma taktikleri, raid bilgileri, hangi evde, hangi katlarda chest odası olabilir, hepsini çekeceğiz arkadaşlar Berk'le beraber. E, bir dahaki Rust bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Bu bölümümüzde yüz like değil beyler. İnanıyorum size yüz elli like yaparız. iki yüz like'a yolu var. yüz elli like yapacağımıza inanıyorum. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Sen misin Berko? Sensin değil mi lan? Sensin değil mi?
Yok lan, ben değilim.
O zaman bitti abi. Öldü zaten. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sosyal medya hesaplarınızda lütfen paylaşmayı unutmayın. Bay bay.